Ve erkekleri mutlu etmek de çok zor. Herkes şunu diyor.
Evet.
Ah ne kadar güzel, ne hoş bir fiziği var şöyle bir kadının veya görmüş olduğu sosyal medyada 50 tane şop geçirmiş fiziği görüyorlar, eşleriyle kıyaslıyorlar.
Ha. Hı.
Bunlar gerçekten çok üzücü ve çok rahatsız edici. Ben ki taş gibiyim, ben bile yeri geldi kendi aynada kendime bakamıyorum. Selülitler çıkıyor, çatlaklar çıkıyor, iğrenç görüntüye ulaşabiliyorsun. O yüzden lütfen sevgililerinize, eşlerinize sahip çıkın. Önemli olan fizik güzelliği değil, size sahip çıkan sevgiliniz, eşiniz, anneniz.
Ay onlar da biraz kendilerine baksınlar. Sanki hepsi Can Yaman, Kerem Bürsin.
Aynen. Bizim evet hep diyorlar ya hani Türk kadınları şöyle böyle.
Ha. Ha.
Hani ben Türk erkeklerine çok wow bir erkek görmüyorum yani. Bir iki tane böyle modellerimiz var.
Ah.
Evet.
Nagihan sen nasıl tipleri beğenirsin acaba? Kaslı mı olmalı?
Yok, ben kaslı erkeği çok sevmiyorum.
Aha.
Çünkü kaslı erkeklerin biraz zekasında <laughs> fazla ego oluyor. Fazla megaloman oluyorlar. Ve bütün dünya onların etrafında dönüyor.
Zekası.
O yüzden buradaki kas gelişmiyor.
Buradaki kas mı gelişmiyor?
Hakikaten gelişmiyor. Bu sporcularda hani sözün meclisten dışarı hani hepimiz çok kas yapıyoruz.
Biri daha söyledi.
Yeri geliyor hani ben kendimden de biliyorum. Profesyonel sporculuk dönemindeyken sadece biz kasları şişiriyoruz. Vakit bulamıyoruz eğitime, okumaya, şuna buna ama hani şu anki gençleri görüyorum.
Hı.
Hem eğitimine ağırlık veriyorlar, hem sporuna ağırlık veriyorlar. Biz yeri geliyor konuşmayı bile unutuyorduk. Sadece antrenman, antrenman, antrenman. Bu değil. Sadece görüntü değil. Her şeyden biraz biraz olması.
Şurayı da önemli olan diyorsun kullanmak.
Aynen öyle. O yüzden de Can Yaman falan öyle görüntüler bir iki tane çıkıyor. Onun dışındakiler.
Peki senin böyle kendi kas...
At çöpe. <laughs>
Çöp ediyor.
Yani ne yapayım, göbekli erkek gelmiş beni beğenmiyor mesela, yeri geliyor.
Ha.
Ha.
Beni kendine layık görmüyor. Ay canım ben de ölüyordum sana gönlümü açmak için.
Hiç böyle cevabı yapıştırdığın oldu mu?
Ben çok pis bozarım.
Nasıl bozdun?
Kimi bozdun mesela?
Yani çok önüme çıkmıştır.
Evet.
Taliplerim oluyor haliyle bekar bir kadınım.
Evet tabii olur.
Evet, nasıl bozdun bir anlat.
Diyorlar ki ay çok işte kaslısın, işte çok bilmem yapılısın, çok işte maskülen bir kadınsın. Ne yapayım? O zaman çalışsaydın karşıma sağlam bir şekilde çıksaydın.
Hı.
Yani <laughs> göze bak, <laughs> göbeğe bak.
<laughs> Anladık.
<laughs> Anladınız.
Evet.
<laughs>
Her yerden bir şeyler sarkıyor. Yağlar fışkırmış falan.
Abo.
Beni beğenmiyor. Ne yapayım yani? Ben de ölüyordum sanki karşımdaki insanı ayarladım.
Mesajını almıştır o Hadise'nin şarkısı.
Evet.
Ha, birine gönderdim mesajı.
Yok, kimseye göndermiyorum ya. Kimseyle uğraşmıyorum.
Genel konuştu.
Genel konuşuyorum.
Peki şunu da soralım sana. Böyle senin gibi hoş kadın, bakımlı kadın hayatında kimse var mı?
Ya görüştüklerim oluyor dermiş. <laughs> Denizde kum, ben de erkek dermişim de alakası yok arkadaşlar. Ben sadece işime odaklıyım şu aralar. Kafamı hiç şey yapamıyorum. Çok talibim var. İnanılmaz.
Gerçekten DM'den mi atıyorlar mesajları?
Hayatımda yemin ediyorum. DM'yi geçin ya. Yemin ediyorum paylaşılamayan bir kadın oldum.
Aa,
Hayatımda bu kadar ilgi görmedim.
Neden sence?
Ya bekarken bu kadar ilgi görmedim. Yemin ediyorum. Bak yemin ediyorum. Bak burada da su var. İster inan ister inanmayın.
evet.
İnanılmaz. Ve saplantılı insanlara denk geliyorum. O yüzden de korkuyorum.
Ama kötü.
Yani hayatıma birini almaya korkuyorum. Yaşım olmuş 38.
Hı.
Ya 18'de 20'de ben böyle ilgi alaka görmedim. Çok alakasız. Yani demek ki olgun kadınlar daha çok ilgi alaka.
Gençlerden mi geliyor bir de o ilgi?
Yo yani yaşlılardan da <laughs> geliyor dermişim ama gençler daha fazla olgun kadına rağbet görüyor veya yaşanmışlık diyelim.
Hı.
Tecrübeli kadın, hani hayatı görmüş, geçirmiş, ayakları üzerinde duran, başarılı o tarz kadınları herhalde daha çok tercih ediyorlar. Ya da bilemiyoruz, başka bir şey var.
Şimdi programın başında biz Burak Sergen'le eşi Nihan arasındaki ihanet vakasını söyledik ve anlattık. Detaylı bir şekilde de bilgilere ulaşmıştık. Burak Sergen hayatımın yarısı, ondan başkasıyla artık hayatımı geçirmek istemiyorum dediği eşi tarafından, kendisinden yaşça küçük, aldatıldı. Ve aldatıldığında Burak Sergen nasıl yakaladı? Tuttuğu dedektifle.
Çok kötü. Yani bir ilişki oraya gelmiş.
Sen de artık ihanetin kitabını yazacak kadınsın.
İhanet, ihanet yani zaten düşünüyorum neler var neler.
Evet, o dedektif tuttu, sen kitap yazarsın.
Yani hakikaten yediğim aldatılmalar, hainlikler.
Ne hikayeler var sende.
Yani gözümü açtığım an başlıyor böyle. Gözümü kapatıyorum. Şeyler başlıyor, hainlikler, aldatmalar. Gözümü kapatıyorum. Yani ne zaman bitecek diyorum, bitmiyor. Nefes aldığımız müddetçe.
Nagihan sen de aldatıldın. Senin de başına öyle sevimsiz bir şey geldi.
Çok.
Hiç dedektif tutmak aklına geldi mi?
Hiç, hiç. Ben şöyle bir insanım. Hayatımda olan bir insanı asla telefonunu dahi alıp kurcalamam. Ya bir insan aldatıyorsa kendini aldatır. Bir de zaten ilişki bir süre sonra artık tatsızlaşmaya başlıyor. Eski ilgi, eski alaka, eski fedakarlıklar olmuyor. Sonra inceldiği yerden kopuyor.
Nasıl yakaladın peki?
Çok fazla. Ya hep önüme çıkıyor. Gerçekten ben temiz bir kalpli bir insanım herhalde. Allah benim karşıma öyle bir olayları çıkartıyor ki ben bile şok oluyorum. Hani aramadığım halde, kurcalamadığım halde inanılmaz derecede. Mesela yıllar önce, çok alakasız, bir erkek arkadaşım vardı. O zaman bekarım. Beni aldattığını hiç aklımın ucundan dahi geçirmiyorum. İşte buradan şehir dışına gidiyor bir şeyler almaya. O zaman da bayram, yılbaşına falan denk geliyor.
Ya örnek mesela.
Hı.
Neredesin diyorum, işte Bolu'dayım diyor. Öyle mi? Ha tamam. Sonra hiç peşine düşmüyorum. Baktım telefonu kapalı falan. Allah Allah diyorum, Kayseri'ye gidecek. Bolu ne alaka falan diyorum. Hani Ankara'dan falan gidecek herhalde.
Hı.
Sonrasında ulaşamayınca merak da ediyorum. Sonra arıyorum. Olmuyor. O çevredeki o şey geliyor, otel geliyor. Ama çok bilindik, Bolu'nun en hani popüler.
Ha.
Direkt oteli arıyorum. Merhabalar diyorum. Ben işte Milli Atlet Nagihan Karadere. Bir de ismimden dolayı da tanınıyorum. Hani bilindik bir otel.
Evet.
Çünkü kamp falan da yapmışız orada. İşte şu şu isimli, bir de çift ismi var. Şu şu isimli konuğumuz gelecekti. Ulaşamıyoruz. Hani otele geldi mi, konakladı mı? Bir de yanında eşi olacaktı. Neyse işte kız arkadaşı olacaktı.
Hı.
Ya bilgi vermemiz yasak falan diyorlar. Ya diyorum ki olur mu? Biz buradan hani gönderdik, kulüpten gönderdik. Çok önemli.
Hı.
İşte ismimden <laughs> dolayı şey olmak zorunda kalıyor. Şeffaf olmak zorunda. Sonuçta misafiriz.
Hı.
Aa, evet diyorlar, sabah geldiler işte bu saatte çıktılar. Ya benim yapmama bir şey kalmıyor. Tesadüfen 12 atışı yapıyorum ve hiç yani bilmem etmem gitmişliğim o bölgeyi bilmem ama önüme düşüyor.
Önüne düşüyor resmen.
Sadece birazcık kafayı çalıştırınca, birazcık puzzle'ları yerine oturtunca her şey önüne dökülüyor. Sonra da inkar ediyor. Çift isimli, başka isim de yok, ad soyad. Yani insanlar artık hakikaten yüzsüzleşmişler. Yani artık diyecek kelime bulamıyorum. O yüzden de ah diyorum, aldatan kendini aldatıyor. Çok fazla aldatıldığı için.
Evet, aldatan kendini aldatıyor.
Evet.
Doğru.
Peki ihanetlerden sonra böyle insan güvenebiliyor mu karşısındakine?
Çok normal geliyor.
Mesela sen bir daha nikah masasına oturur musun? Bir daha evlenir misin?
Tabii ki.
Aa.
Sonuçta her insan bir değil ki. Yani on parmağın hepsi birbirinden farklı. Düzgün insanlar da var. Hakikaten çevremde çok güzel insanlar var. Ailesine bile diyorum ne kadar güzel bir evlat yetiştirmişsiniz.
Hmm.
Tabii ki taliplerim de var. <laughs> Olabilir, evlenebilirim yani.
Evlenebilirim de diyorsa.
Neyim eksik, fazlam var dermiş. <laughs> Yani düzgün bir ilişki olursa böyle evlenmek için evlenmem, ihtiyacım yok.
Peki.
Ama tabii ki insan bazı şeyleri paylaşmak istiyor. Tek başına hayat gitmiyor. Para kazan, iş yap, kariyer yap bir yere kadar. Düzgün bir insan olursa.